Hadi bakayım Ronaldo. Hadi bakayım. Vur oğlum. Vur. Aç oğlum.
Efendim dağhan külegeç e, bu sezondan itibaren bizimle. Hoş geldin Dağhan diyoruz. Kocaman bir alkış.
Hoş bulduk usta.
Hoş geldin. Tayfur ismiyle aramızdasın. Nasıl, heyecan var mı? O zaman seni <laughs> oyununla baş başa bırakayım.
Çok feci.
Hemen üstüne gelmeyeyim.
Eyvallah.
Afiyet olsun, görüşürüz.
Hadi bakayım Ronaldo. Aç çalımını. Vur. Ya kaç milyonluk topçusun. Vurduğun topa bak ya. Hala yapamıyorsun. Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk bebeğim.
Aa, Fikri sen miydin ya? Seni Burcu sandım. O ne ya? Hayırdır?
Aşkım. Geçen ay ben bunu internet ilanından gördüm, sahiplendim.
Ha.
İki üç haftadır gizli gizli çıkıp bakıyorum buna.
Hı.
Yıl dönümümüzde Leman'a sürprizim olacaktı. Ama olmadı.
Hı.
<laughs> Olmadı.
Hı.
Olmadı.
Vur, vur, vur.
Olmadı. Ağlıyorum burada hayvan adam.
Ee, tamam Fikriciğim, ağlamaya dursan ben... Şu maç bitiyor ya, uzatmalardayız. Ne olmadı? Sürprizin niye olmadı bakayım?
Çünkü Leman beni boşuyor.
Ne? Ah, ne diyorsun ya? Ya buralarda bir siz bir biz örnek çiftlik. Ne oldu ki?
Ya ne zaman eve gelse hep sinirliydi son zamanlarda. Çok sinirliydi.
Aa, Burcu hiç sinirlenmez.
Yani sürekli böyle bir suratsızdı. Şaka yapıyordum, gülmüyordu.
Burcu benim şakalarıma hep güler ya.
Tabii bende de hata var. Ben de hatalıyım. Son zamanlarda hiç kendime bakmıyordum. Sürekli böyle evde donpaça geziyordum. Sonra sürekli oyun oynuyordum. Sonra cips yiyip böyle yağlı ellerimi koltuğa sürüyordum. Çoraplarım salonun ortasında geziyordu. Evi pislik götürüyordu. Dağhan. Dağhan. Dağhan mı?
<laughs>
Tayfur.
Evet.
Aynı ben. Aynı ben gibi yapıyorsun oğlum sen de. Dikkat et kendine Tayfur. Yapma böyle.
Yok ya, bize öyle bir şeyler olmaz Fikriciğim. Yani bir kere benim Burcuto'yu her zaman güldürdüğüm çok böyle gizli bir silahım var. İsmi de Aşpik.
Aşpik mi?
Hı.
O ne lan? Sakız ismi mi?
Yok be abi. Aşpik. Aşk canavarı Aşpik. Aşpik geliyor. Aşpik geliyor. Hey, Aşpik, Aşpik, Aşpik.
Aşpikini kopartırım senin ha.
Ee, sen gülmedin tabii de Burcu çok gülüyor. Zaten gülsen problem olurdu. Heh. Ah be kanka, ah be kanka. Sen de şey yapaydın ya, ne diyeyim? Şöyle bir kendine güzel bir şekil yapaydın, güzel bir sofra kuraydın. Kızlar çok sever böyle şeyleri.
Yapmadım mı sanıyorsun Tayfur? Yaptım tabii ki.
Evet.
En güzel kıyafetlerimi giydim.
Hı.
Ona böyle mum ışığında çok güzel romantik bir masa hazırladım.
He.
İşte o masada bana tokat atıp terk etti beni.
Al.
Neyse. Ben hayatımda kalan son aşkımla kendime bir otel bakacağım. Tayfur, ben ettim sen etme.
Hı.
Tayfur, ben yandım sen yanma Tayfur. Ben bittim sen bitme Tayfur. Tayfur. Tayfur.
Evet Tayfur.
Tayfur. Tayfur.
Aa, çocuğa bak ya. Kafayı yemiş. Hakikaten kafayı bozmuş bu çocuk. Bir dakika. Bizim de başımıza böyle bir şey gelir mi acaba? Yok be abi gelmez. Niye gelsin ki? Neden gelmez? E bir kere Burcu eve hayatta sinirli gelmez çünkü. Burcucuğum ne oldu? İyi misin?
Değilim. Ya ne yaptın buraya? Ne halde burası böyle ya? Mahvetmişsin koltuğu. Şuraya bak. Her yerde pis çoraplarım. Bu ne?
Ah ya sen, sen, sen sinirlisin. Sen sinirliysen kim geliyor? Aşpik geliyor. Aşpik geliyor. Aşpik geldi.
Ay yeter, çekil be. Yeter. Bunu atma beni. Yağlı ellerinle de böyle bir daha burama kadar gelme. Lütfen rahat bırak.
Alarm, alarm, Aşpik çalışmıyor. Alarm. Ee, şey yapalım. Benim sana bir sürprizim var Burcuto. Sen burada otur, ben hemen geliyorum. Hadi bakayım.
Tamam tamam hadi. Alo Meral. İyiyim canım, sen nasılsın? Sağ ol. Meral'cim, e, senin bir ustanın numarası vardı ya, bana onu versene canım. Sorma ya. Kaza yaptım gelirken. Evet, yok yok söylemedim şimdi Tayfur'a. Biliyorsun. Ay, bunaltıp duruyor zaten beni, sinirimi bozdu. Hayatım, evet arabanın modeli eskimişti. Doğru söylüyorsun, değiştirmem lazım ama işte kıyamıyorum. Ne yapayım işte ya, bir şekilde değiştirmem lazım ama yapamıyorum yani o değiştirme işini de. Çok eskidi. Ya elimde kalacak yani sansam elimde kalacak ama işte o... Ay çok emeği geçti bende, doğru söylüyorsun. Evet, ne günlerimiz oldu onunla ya. Ama yaşlandı be. Ee, böyle yaşlandı. Her yerinden ses geliyor ayrıca. Performansı mı? Ne performansı ya, ne performansı? İki dakika bir yere gideceğiz, pat duruyor öyle. Böyle performans mı olur?
Ay değişmesi şart. Sen Gülşah'ınkini gördün mü? <gasps> Allah'ım, Gülşah'ınki var ya muhteşem bir şey kızım, muhteşem. İnsanın canı çekiyor ya. Sen bana bulabilir misin öyle bir şey? Nasıl mı istiyorum? Ya bir kere şöyle genç olsun, dinamik olsun. Sonra ayaklarımı yerden kessin. Böyle yüksek olsun, yere yakın olmasın, insana güven versin. Sonra Alman olsun abi. Almanlar çok iyi, çok iyi oluyor. Evet. Bulabilir misin sen bana? Neyse hadi sen bulursan beni ararsın. Tamam canım. Tamam sonra konuşuruz. Hadi bay bay. Tamam.
<clears throat>
Aşkım yemeği hazırladın mı?
Ya, das ist gut.
Neden Almanca konuşuyorsun sen?
Ee, ben E-Devlet'ten baktım. Benim Gelsenkirchen'de uzaktan bir dedem varmış. Öyleymiş. Hadi gel de yemek yiyelim.
Neden böyle yürüyorsun sen saçma sapan?
Ee, çünkü Fräuleincığım ben basket oynuyorum artık. Gençler diyor ki benim boyum uzamış. Böyle güven veriyormuşum insanlara.
Allah Allah. Bu yemek ne için ya? Neden böyle giyindin anlamıyorum.
E Burcitom, hepsi senin için. Sen bugün baktım ki böyle bir sinirlisin.
Hı.
Ben de dedim ona bir tatlışkoluk, bir hoşluk yapayım dedim.
Aa, gerçekten mi?
He he.
Sağ ol ya. Güzel oldu vallahi bu değişik, hiç beklemiyordum. E bir tane öpücüğü hak ettin o zaman sen.
Aa, bitte schön Fräulein. Aha, yemekler de hazır. Ama öpücüğümü sakla, gelince alacağım. Haydi bakalım.
Allah Allah ya, bu adama ne oldu böyle? <laughs> Ama ne olduysa da güzel oldu. Geliyorum. Leman, kapat kapıyı.
Ben ağlıyorum, sen kapı derdindesin.
Ne oldu ya? Geç. İyi misin?
İyi değilim, iyi değilim.
Neden?
Fikri'den boşanıyorum.
<gasps> Ne?
Beni aldatıyor.
Ay delireceğim. Nereden çıktı şimdi bu? Emin misin?
Çok eminim, aşırı eminim. Gizlice telefon konuşmalarını yakaladım.
Aa.
Aşkım nasılsın? Aşkıma bir şeye ihtiyacı var mı? Hemen kestim attım. Zaten bana birdenbire iyi davranmasından anlamıştım.
Nasıl iyi davrandı yani sana birdenbire? Ne kadar iyi davrandı? Neler yaptı mesela?
Mesela aşırı şık giyiniyordu son zamanlarda. Böyle masaj falan yapıyordu, romantik akşam yemek.
Ne oldu?
Romantik akşam yemekleri hazırlıyordu bana. Ee, hmm, Burcu, Tayfur sana romantik akşam yemekleri mi hazırlıyor yoksa?
Yani ne romantik mi bilmiyorum. İşte şeyi ısıttı, musakkayı ısıttı. Bir de mum koymuş oraya ama.
Hmm.
Ay, masaj diyorsun, güzel giyindi diyorsun. Ay Leman, yoksa ben de senin gibi aldatıyor muyum ya?
Kader arkadaşım. <laughs> Ama <clears throat> neyse üzülme çok, tamam mı?
Tamam.
En iyi boşanma avukatlarını bulacağız. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Basacaksın tokatı, geleceksin yanıma. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya Rabbim ya. Ya sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Bana nasıl iyi davranırsın?
Evet, yemekler de geldi. Fräulein, bana bir borcunuz vardı galiba.
Sana...
Ne oluyor ya?
Nasıl yaptın sen bana bunu?
Hayatım bunu ben yapmadım ki, sen yaptın, ben ısıttım.
Onu demiyorum ben sana. Nasıl böyle güzel giyinirsin sen? Bu yemekler falan ne? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Yazıklar olsun sana!
Eyvah! Karım elden gidiyor abi. Vallahi karım elden gidiyor. Alo, Fikri. Oğlum Burcu da aynı semptomları gösteriyor ya. Vallahi galiba biz boşanıyoruz. Ya sen ne yaşıyorsan ben de şu an aynısını yaşıyorum. Bize de bulaştırdın yemin ediyorum. Galiba sonunda Burcu da benim ne mal olduğumu anladı. Ya ne bileyim, o kadar iyi davrandım, o kadar güzellik şekil yaptım ama yine de anladı işte. Ben artık burada kalamam. Senin yanına geliyorum. Tamam. Hangi oteldesin sen? Otel buldun mu? Tamam, geliyorum. Ne? Oda mı yok? Aman canım olmasın, ben aşkımla yatar uyurum ya. He. Isırın. Isırsın canım, ne olacak? <laughs> Isırsın, yalasın. Hatta bacağıma sürtünsün. Vallahi benim hoşuma gider. Yani biz aşkımla sabah gezilerine çıkarız. Ben onu gezdiririm, o kakasını yapar. Ben poşetle alırım. Peçeteyle poposunu bile silerim. Vallahi burada duramam ben ya. Ee, şu an Burcu buradaymış. Ben seni arıyorum şimdi. Hadi bak.
Tayfur. Hmm. Bitti bu iş.
Madem öyle, tabii. Ben sana yetemiyorum ha. Öyle. Ne gencim ne dinamiyim. Madem öyle istiyorsun, tamam bitsin bu iş.
Ne saçmalıyorsun be? Gençmiş, dinamikmiş. Ne saçmalıyorsun? Benim burada üç tel saçım yere düştüğünde hemen titizliğim tutuyor. Ama el alemin karısının kakasını yapıyormuş. Sen de poşetle onu topluyormuşsun.
İğrenç bir şey bu ya. Kimdi o demin konuştuğun aşkım?
Köpek.
Ne köpeği?
Aşkım.
Aşkım deme bana be.
Ya sen değil köpek aşkım.
Ben miyim köpek?
Hayır ya aşkım bir köpek.
Köpeğe mi aşık oldun?
Çüş. Ya Fikri'nin köpeği aşkım. Allah'ım help.
Leman, bu köpek ne?
Hı. Fikri'nin bana yıl dönümü hediyesi. Adı aşkım. Ya bir şey söyleyeyim mi Burcu? Fikri beni aldatmamış ki.
Ağzınıza tüküreyim sizin ya. Sizin yüzünüzden iki tane aile dağılıyordu burada.
Aman! Bu da böyle bir anı oldu, boş ver. Gidelim mi aşkımlar?
Gidelim aşkımlar.
<laughs> Aşkım.
Aşkım. Ay çok... Beni ararsın, görüşürüz, tamam mı?
Tayfur görüşürüz.
Allah'ım ya. Ne salaksın. Köpekmiş meğersem.
E diyorum Burcu Tom köpek o işte Allah Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hadi benimki köpek. Senin Almanı ne yapacağız kız?
Ne Almanı be?
Ya hani o genç dinamik yokuşları böyle çıkanı ne yapacağız? Kim ulan o Alman?
Ha, o Alman. Araba aşkım, arabadan bahsediyordum. Şey ben gelirken e, kaza yaptım da. O yüzden kızmadın değil mi kaza yaptım diye?
Kız araba senin köpeğin olsun.
Ha.
Ben de sandım ki... Neyse boş ver. Ay bir dakika, bir dakika. O zaman şimdi kim geliyor?
Kim geliyor?
Aşbik geliyor. Aşbik geliyor, geldi.
Ay yeter ya, tamam bir dakika dur. Bak seviyorum seviyorum seni ama böyle yapma artık bunu. Vallahi daral geldi bana. Gırtlaklayıvereceğim seni aşbikine.
Tamam, okey. Aşbik yapmayalım. Ne yapalım?
Bir şey bul.
Das ist Aşbik.
Ay yapma şunu ya.
Aşbik kommen Sie.
Ay. Ay.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.